Merhabalar sevgili dostlar. Fatih Altaylı Türkiye'de gazeteci denildiğinde akla gelen ilk birkaç kişiden birisidir. Zaman zaman merkez medyada yönetici pozisyonunda çalıştığı dönem içerisinde etkili bir yayıncılık, etkili bir gazetecilik, daha doğrusu olması gerektiği gibi bir e, gazetecilik yapmadığı, yani hükümeti eleştirmediği yönünde eleştiriler almıştır. Bu eleştirileri yapanlardan birisi de bendim. Çapulcu isimli gezi olaylarından sonra çıkan kitabımda Fatih Altaylı'nın Tayyip Erdoğan'la yaptığı söyleşiyle ilgili ağır eleştirilerde bulunmuştum. Fakat daha sonra Fatih Altaylı bu konuyla ilgili bir açıklama yapmıştı. O söyleşinin hangi şartlarda, nasıl bir iklimde gerçekleştiğini, stüdyoda kaç kişinin olduğunu, nasıl bir ağır bir baskı ve tehdit altında olduğunu anlatan bir açıklama yapmıştı ve benim e, nazarımda Fatih Altaylı onu zihnimde yaptığım yargılamada beraat ettirmişti. Şimdi benzer e, şeyleri zaman içerisinde hepimiz yapmışızdır. İnsanoğlu hata yapar. Fatih Altaylı'nın Levent Kırca'yla yaptığı söyleşiden işte neden Silivri'ye Ergenekon Balyoz davası sanıklarını ziyaret etmediğine yönelik e, soruya verdiği cevap, işte bir takım şeyler eleştirilir arkadaşlar. Bu her insan eleştirilir. Fatih Altaylı da bu nedenlerle zaman zaman toplum nezdinde e, suçlu pozisyonuna getirilmiştir bazı insanlar tarafından. Ancak bu Fatih Altaylı'nın haksız bir şekilde tutuklanmasını ve uzun bir şekilde tutuklu kalmasını gerektirmez. Her zaman söylediğim gibi bir kesime olan sevgimiz ya da nefretimiz adalet duygumuzu aşındırmamalı. Bu nedenle ben Fatih Altaylı'nın iyi bir gazetecilik yaptığını, bu gazeteciliğinin gereğini yaptığı için e, tutuklandığını, hatta e, ilk duruşmada çıkmasından sonra, çıkmamasından sonra, tahliye edilmemesinden sonra e, yayınları kapatmasını da kendi açımdan doğru bulmamıştım. Çünkü bu e, geçtiğimiz günlerde bu konuyla ilgili yaptığım canlı yayında da bunun bir sarı öküz olduğunu, yani Fatih Altaylı'nın sarı öküzü olduğunu anlatmıştım. Siz eğer ben bu yayınları bırakırsam tahliye edilirim bir, gibi bir algıyla böyle bir kararı verirseniz artık e, hükümetin istediği kıvama gelmişsiniz demektir ve bundan sonra sizi ve sizin üzerinizden diğer gazetecileri istedikleri gibi kısıtlayabilirler, sansürleyebilirler, baskılayabilirler. Dolayısıyla Fatih Altaylı buna gelmemeliydi ve bana göre en kısa zamanda Ee, zaten şu anda hesaplanan e, yatacağı süre sekiz ay olduğuna göre bu sekiz ayı çıkarım ben paşa gibi yatarım ama en etkili şekilde gazeteciliğimi de yaparım diyerek bu yayınlara başlaması gerektiğini düşünüyorum. Şimdi gelelim Fatih Altaylı'yı tutuklatan sırra. Yani böyle iddialı bir başlık atıp da bunun altını doldurmamak olmaz elbette. Sevgili dostlar, uzun zamandır Türkiye'de ortalama insanlar bundan sonra Türkiye'de seçim olur mu olmaz mı gibi tartışmalar yürütüyor. Türkiye'nin seçimli otoriter sistemden seçimsiz otoriter sisteme geçeceği yönünde derin kaygılar yaşanıyor. Zaman zaman ben de kendi kanalımda bunlara cevap veriyorum ve asla seçimsiz bir sistemin olamayacağını, tıpkı Fatih Altaylı'nın söylediği gibi, Türkiye'de seçimlerin çoğu zaman öne alınabildiğini, hatta bir yıl arayla bile seçimlerin yapılabildiğini, hatta yedi Haziran'la bir Kasım arasında üç ay arayla bile seçimlerin e, yapılabildiğini, ancak seçimlerin bir gün bile gecikmediğini, seçimli, çok partili siyasi hayata geçtiğimiz tarihten bugüne kadar bir gün bile seçimin tarihinin ertelenmediğini altını çizerek söylemiştim. Şimdi bunu benim yirmi dört bin aboneli bir YouTube kanalında söylememle Fatih Altaylı'nın bir milyonun üzerinde bir kanalda söylemesinin arasında ciddi bir fark var. Tayyip Erdoğan bu algının oluşmasını istiyor. Tayyip Erdoğan ve etrafındaki insanlar artık seçim yapılmayabilir. Gerçekten bu kıvama geldik. Seçim yapılmayabilir algısını satın alınmasını istiyor. Yani herkes buna alışsın. Ben seçim yapmadığımda da he, zaten böyle bir beklenti vardı desin kıvamına gelmesini bekliyor. İşte Fatih Altaylı'nın yaptığı en büyük şey, Fatih Altaylı'yı tutuklatan sır buydu arkadaşlar. Fatih Altaylı en yüksek perdeden böyle bir ihtimalin olmadığını üstüne basa basa Osmanlı'dan, Tayyip Erdoğan'ın inandığı tarihten örnekleri vere vere anlatmasıydı. Dolayısıyla biz bu aşamadan sonra Fatih Altaylı'yı cezaevine atan, Fatih Altaylı'nın cezaevinde uzun süre yatmasına neden olan bu algıyı yıkmak zorundayız arkadaşlar. Yani bundan sonra şu ana kadar devam ettirilen seçimli otoriter sistemden seçimsiz otoriter sisteme geçeceğiz. Bu bizim gördüğümüz en son seçimde, bundan sonra seçim olmayacak algısını bizim yıkmamız lazım. Zaten bu algı sahici bir algı da değildir. Dolayısıyla Fatih Altaylı Etkin, güçlü, herkes tarafından dinlenen, Türkiye'nin hatta Avrupa'nın en fazla izlenen gazeteci e, kanalı sahibi olması ve çok etkili bir yayıncılık yapması, herkesin e, Fatih Altaylı'yı dinlemediği zaman eksik hissettiği bir pozisyonda Türkiye'de seçimlerin yapılamayacağı hikayesinin, iddiasının doğru olmadığını söylemesi Tayyip Erdoğan'ın kimyasını bozmuştur. Her ne kadar araya işte efendim Cumhurbaşkanı danışmanı girdi, o tweet attı, ondan yapıldı filan denilse de e, işte bu duruşmalardan Tayyip Erdoğan'ın haberi yoktur, yoksa böyle bir şey olur mu? Tayyip Erdoğan buna izin vermez filan iddiaları gerçekçi bir iddia değildir. Tayyip Erdoğan göbeğine kadar bu davanın içerisindedir. Her adımını da takip ediyordur. Dolayısıyla en başından itibaren söylediğim gibi Fatih Altaylı'nın en büyük suçu Tayyip Erdoğan'ın satın almamızı istediği, Türkiye'de bundan sonra seçim olmayacak, seçimli otoriter sistemden seçimsiz otoriter sisteme geçişi onaylamamızı, satın almamızı istediği için e, Altaylı'nın bunun aleyhinde söylediği şeyi kabul edemedi ve Altaylı'yı tutuklattı. Ağır cezalar verdirdi. Normalde hani Türkiye'de arkadaşlar bir kadın cinayetinden yargılanan on sekiz yıl dokuz ay ceza alan adamın nasıl tahliye edildiğini, nasıl tahliyeyi içki masalarında kutladığını anlatmıştık. Bugün siz bir yandan elli dört bin kişinin katili Abdullah Öcalan'ı cezaevinden çıkarmaya çalışırken bir imayla Tayyip Erdoğan'a fiziki bir zararı e, verecek bir maddeden yargılanıp o maddeden tutuklanması ve kaçacağı, saklanacağı iddiasıyla, saçma sapan iddiasıyla tutukluluğunun devamına karar verilmesinin başka bir anlamı da olamazdı. Evet sevgili dostlar, yarın canlı yayınımız var. yirmi iki sıfır sıfırda Bekir Öztürk YouTube kanalında canlı yayına sizleri bekliyoruz. Bundan sonra hafta içinde bütün yayınlarımızı, bant yayınlarımızı, bu yayınları saat on dokuz on dokuzda yayınlayacağımızı duyurmuştuk. Bu yayınları saat on dokuz on dokuzdan itibaren bir saat içerisinde izlemenizin algoritma açısından çok büyük önemi var. Dolayısıyla yayınlarımızı ilk yayınlandıktan sonraki ilk bir saat içerisinde izlemenizi rica ediyorum. Esenlikler diliyorum.